Merhaba arkadaşlar. Değişik bir videoyla yine karşınızdayım. Ee, burada Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı hakkında sorulan sorular diyor. Şimdi öyle bir şey ki bu bizim hep dikkatimizden kaçıyor. Şöyle sanki önemsemiyoruz. Ama Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı istiyor ki öğrenciler, kursiyerler Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı'nın ne iş yaptığını, nelerle uğraştığını bilsin istiyor. E, dikkat ederseniz e, doksan, doksandan yüze kadar olan soruların içerisine mutlaka Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı ile ilgili bir soru var. Ya da iki soru oluyor bazen. Onun için benim de dikkatimi çekti. Hani hiç başka bir yerde de görmedim. Ee, onun için size bir e, video hazırlayayım dedim. Artık çıkmış sorulardan. Yani bunu ben kendim hazırlamadım. Çıkan sorulardan hazırladım. İnşallah işinize yarar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın aşağıdakilerden hangisi Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından yapılan sınavlardan değildir? Zannedersem büyük ihtimalle yüz on sekizinci dönemde de sordu bunu. Ee, diyor ki yapılan sınavlardan değildir. Özel Güvenlik Temel ve Yenileme Eğitim Sınavı. Zaten bunu düzenleyen, bunun işte sorularını hazırlayan, bunun basımını yapan, sınavın her türlü işle, iş ve işlemlerini yapan Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı'dır. A şıkkı değil. Yani A şıkkı doğru. Ehliyet sınavı. Buyurun. Ehliyet sınavını Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı yapmaz. Silah tamir ve e, tamir yeri ve açma sınavını yapar. Ateşleyicilik yeterlilik belgesi sınavını yapar. Köp- görev köpeği ve idareci sınavını yapar. Yani Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı'nı tanımak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü neden? Soru olarak soruyor. Burada B şıkkı ehliyet sınavı yanlış. Bakın yine Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı hangi bakanlığa bağlıdır diye bir soru gelmiş. A. İçişleri Bakanlığı, B. Adalet Bakanlığı, C. Milli Savunma Bakanlığı, D. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, E. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Arkadaşlar Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Çünkü emniyetin bir birimi olduğu için İçişlerine bağlıdır. Onun için cevap İçişleri Bakanlığı'dır. Evet, burada özel güvenlik şirketleri ve eğitim kurumları ile il özel idaresi ve belediye şirketlerinin faaliyet izin belgesi, kurucu, temsilci ve yönetici başvurularına ilişkin sekreterya iş ve işlemleri aşağıdakilerden hangisi tarafından yerine getirilir diyor bakın arkadaşlar. E, yani değişik bir soru. E, şöyle değişik. Her dönem böyle hani Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanı ile ilgili farklı bir soru soruyor. E, dedim ya bunlar çıkmış sorulardan aldım. Ben zaten numaralar da var orada.
A'da diyor ki Emniyet Genel Müdürlüğü Güvenlik Daire Başkanlığı. Değil arkadaşlar. Yani Güvenlik Daire Başkanlığı buna bakmıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü Asayiş değil. Türk Polis Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı değil. Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı doğru cevaptır. Yine e, bu soruyu da e, kulak ardı etmeyin. Evet. Özel güvenlik temel eğitim ve yenileme eğitimi sınavları, A, B, C sınıfı ateşleyici yeterlilik belgesi sınavları. Dikkat ederseniz ilk soruda bunlar vardı, şıklarda vardı bunlar. Silah tamir ve e, tamir yeri açma sınavı ile görev hayvanı ve idareci sınavına ait iş ve işlemleri yerine getiren kurum aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu sınavla hiçbir alakası yok. Üstteki söylenen şeylerle alakası yok. Özel Güvenlik Eğitim Kurumları hayır. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı bu da değil. E G M Trafik Başkanlığı da değil. E G M Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı doğru cevaptır. Dikkat ediyor musunuz? Bakın çaktırmadan böyle kendisiyle ilgili, yani Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı ile ilgili değişik değişik sorular soruyor. Ve her dönem soruyor bunu. Cevap E şıkkı. beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanun ve ilgili mevzuat kapsamında özel güvenlik şirketlerini, özel güvenlik şirket şubelerini, il özel idareleri ve belediye şirketlerini, özel güvenlik eğitim kurumlarını, alarm izleme merkezlerini, kişi koruma hizmetlerini, acil ve güvenlik görevlileri ve diğer çalışanların denetimlerini yerine getiren Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı merkezden yürütülen birim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Üsttekilerin hepsi özel güvenlikle, özel güvenlik şirketleriyle ya da özel güvenlik eğitim kurumlarıyla ilgili. E, aşağıya indiğimiz zaman Koruma Daire Başkanlığı değil, Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı cebimizde kalsın, kriminal değil, dış ilişkiler değil, Güvenlik Daire Başkanlığı değil. Dikkat edin, burada özel güvenlik denetleme ile güvenlik hep birbirine karıştırılıyor. Arkadaşlar Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı tarafından yapılır bu. Evet. Özel güvenlik görevlilerinin sınavlarına ilişkin sınav komisyonlarının hazırlanması, soru bankasının oluşturulması, matbaa ve kurye personellerinin tespit edilmesi, optik formlarının hazırlanması, sınav sonuçlarının okunması ve açıklanması işlemleri hangi kurumun koordinesinde yürütülmektedir? Özel Güvenlik Eğitim Kurumları değil, Milli Eğitim Bakanlığı'nın alakası yok. Ö S Y M bu işe hiç karışmaz. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı doğru cevaptır. Üniversitelerin de bu işle alakası yok arkadaşlar. O zaman cevap Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı. Aşağıdakilerden hangisi Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın denetim alanlarından birisidir diyor bakın. Ee, Sigorta şirketleriyle ilgisi yok Denetleme Başkanlığı'nın. Özel güvenlik şirketlerine bakacağız. Yani cebimizde kalsın. C. Gümrük işlemleri. Hayır. Askeri üsler. Hayır. Gümrük muhafaza memuru denetlemek gibi bir yetkisi yok. O zaman özel güvenlik şirketleri doğru cevap oluyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı ve Kriminal Daire Başkanlığı ile birlikte gerçekleştirilen bir sınavdır? Dikkat edin. Narkotik diyorsa mutlaka özel güvenlik temel değil, ateşleyici yeterlilik belgesi değil, görev köpeği ve idarecisi bu cebimizde kalsın, silah tamir açma sınavı, görev atı ve idarecisi sınavı. Burada narkotik yani e, narkotik köpeklerinin eğitimi ve onların sınavları ile ilgili Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı ilgileniyor arkadaşlar. Evet. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı hangi bakanlığa bağlıdır? İlk soruda da vardı. Bunu e, sehven koymuşum. İçişleri Bakanlığı doğru cevap. Çünkü değişik değişik zamanlarda sorduğu için ve bunu da almışım arkadaşlar. Zaten ilk soru olarak da bunu cevaplamıştık. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın denetim alanlarından bir tanesidir? Bakın yine özel güvenlik şirketleri. Aşağıdakilerden hangisi Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın görev alanına girmez diyor bu sefer de. A. Özel güvenlik hizmetlerinin etkinliğini artırmak. B. Özel güvenlik görevlerinin hizmet içi eğitimlerini düzenlemek. C. Özel güvenlik hizmetlerinde şeffaflığı sağlamak. D. Özel güvenlik şirketlerinin hizmet fiyatlarını belirlemek. E. Özel güvenlik şirketleri ve eğitim kurumlarını denetlemek. Sizce bu sorunun cevabı yani çok açık değil mi arkadaşlar? Yani hizmet fiyatlarını Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı çok da e, ilgilenmez arkadaşlar. Özel güvenlik denetimler, denetlemelerinde kullanılacak raporların şekil, içerik ve formatları hangi birim tarafından hazırlanır diye çıkmış bu sefer de. Hukuk Müşavirliği, Sayıştay, E G M Teftiş Kurulu Başkanlığı, E G M Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı, İçişleri Bakanlığı Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanlığı. Yani cevabını vermiş olmanız gerekiyor. Yine Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı kadrosunda görevli polis müfettişleri ve baş müfettişleri beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanun kapsamında denetimleri hangi kurum adına yapmaya yetkilidir arkadaşlar? Buna benzer az önce de bir soru vardı. Cumhurbaşkanlığı hiç geçmedi ibare olarak. Sayıştay değil. Dışişleri Bakanlığı bu işe bakmıyor. İçişleri dedik. E, Milli Savunma Bakanlığı. Burada cevap Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı kadrosunda görevli ise İçişleri Bakanlığı sorumludur arkadaşlar. Evet. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından yapılan entegrasyon çalışması sonrasında özel, özel güvenlik kimlik kartı başvurulu işlemlerinin ilgili müracaat birimlerine belge ibraz edilmeksizin, dikkat edin bakın. Belge ibraz edilmeksizin, yani sıfır, bazı sorularda da bunu sıfır belge ile diyor arkadaşlar. Yapılabilmesine imkan sağlayan elektronik platform aşağıdakilerden hangisidir? MEPSİS olmaz. ÖGNET bununla e, ilgilidir ama e, değil arkadaşlar. Kaan işte Özel Güvenlik Genel Kolluğun Entegrasyon ve İşbirliği Projesi'ydi. Polnet bu emniyet birimlerine has bir şey. Bununla ilgisi yok. E-Devlet Kapısı doğru cevap. Çünkü neden? Siz kimliklerinizi arkadaşlar kazandıktan sonra sertifikanızı almaya geldiğinizde kimlik müracaatını E-Devlet üzerinden yapacaksınız. Burada doğru cevap E-Devlet'tir. Özel güvenlik görevlilerinin sınavlarına ilişkin sınav komisyonlarının hazırlanması, soru bankası. Az önce buna benzer bir soru vardı arkadaşlar. Aynı yine Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı. Evet. Ee, arkadaşlar bu yani kesin çıkacak sorulardan bir tanesi. Ama bu burada hani verdiğim sorulardan hangisi gelir ya da değiştirirler mi onu bilmiyorum. Siz Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı'nın sizin sınavlarınızı, sizin soru bankalarınızı, sizin sınav soru kitapçıklarının basılması, sınavın organizasyonu, işte köpek idarecisi, işte ateşli silahlar tamir açma, işte patlayıcı maddelerle ilgili bunların tamamını Özel Güvenlik Denetleme Daire Başkanlığı tarafından yapılır. Dikkat ediyorsanız ve herkesin dikkatinden kaçan bir şey var. Bu her dönem sorulan sorulardan bir tanesidir. İnşallah faydalı olmuştur. Beğeni yapmayı unutmazsınız. Hepinize gireceğiniz ve girmiş olduğunuz sınavlarda başarılar diliyorum arkadaşlar.